Ya. Evrenin en kötü
Çok kötü sürmüyorum ama.
Ya ananın ayağımı...
Çok kötü sürmüyorum. Bak evrenin en kötü
evrenin en kötü araba sürücüsün.
Bak dur dinle, dinle be.
araba sürücüsü.
Ananın ayağımı soktum, ayağım kırıldı geçen gün. Alçıya aldılar.
<laughs>
Tamam mı?
Yalko Türkçe, Yalko Türkçe.
O yüzden de, o yüzden de, o yüzden de arabanın gazı, gazına basacağım.
Yalko Türkçe.
Yal Yalko Türkçe.
Ne oluyor lan? Ne oluyor? <laughs>
Hangi orospu çocuğu şey radyo açtı?
Ya. Beyler vurmayın, sıkmayın, deliriyorlar ya.
Ya ya.
Hayatımda gördüğüm en kötü araba sürücüsü olabilirsin yani bu.
<laughs> Tren miren geçti. Ya mal bu ya. Şu an gitmiştik kasino ya.
Evet şu an kazinodaydık.
Patlatıyorum ananızın amını, tamam mı?
Mal mısın ya?
Mal bu ya.
Araba çıkmıyor. Niye dört çarpı iki lan?
Aptal çıkamıyor da.
Ya bu yapacağın işi sikeyim Yalko.
Ananın amını sikeyim.
Yalko inin ben süreyim valla.
Lan ne farkı var? Araba aynı basıyor.
Nereden git? <laughs> Neredeyiz Yalko?
Ananın amından git.
Yalko zeka.
Şu an neredeyiz abicim?
Ananın amındayız.
<laughs>